Doktor Kenan Şahin'e buradan şükranlarımı arz ediyorum. Bir gönül dostu, bir güzel insan, sadece hayatta değil, hayatta olmayıp bu hayata güzellikler katmış insanı anma noktasında bizleri burada birleştirdi ve bizleri buraya topladı. Tabii buradan organizasyonu emeğe geçen teknik kurulu üyemiz, milli takım antrenörümüz, değerli Hakkı Ünal hocama, Pendik Bölgesi Tekvando antrenörümüz değerli Azmi Nidelioğlu'na, Pendik Belediyesi Spor Genel Koordinatörümüz Gökhan Bey'e ve ilçe Gençlik Spor İl, ilçe Müdürümüze de özellikle sizler adına şükranlarımı sunuyorum. Ahmet Sarı, sen rahat uyu. Senin felsefende, senin güzelliğinde ve senin doğrultunda bu tekvando dünyada, Avrupa'da başarılı olmaya devam edecek. Bunun yanında iyi vatandaş, güzel insan yetiştirmeye devam edecek. Allah rahmet etsin, gönlümüzdesin, yüreğimizdesin. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Türkiye Taekwondo Federasyonu Başkanımız Sayın Doktor Metin Şahin Bey'e teşekkürlerimizi sunuyoruz. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Spor Genel Müdür Yardımcımız, aynı zamanda Türkiye Halter Federasyonu Başkanımız Sayın Tamer Taşpınar Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum.
Sayın Başkanım, Federasyon Başkanı, Milli Takımlar Teknik Direktörümüz Ahmet Sarı'nın eşleri Gamze Hanım ve medar iftiharımız, gururumuz, olimpiyat şampiyonlarımız, çok kıymetli hakem arkadaşlarım, antrenör arkadaşlarım, sporcular, hepinizi sevgi saygıyla selamlıyorum. Bu organizasyonun düzenlenmesinde emeğe geçen başta belediye başkanımıza ve Ahmet Sarı adına bu turnuvanın düzenlenmesini düşünen ve katkı sağlayan herkesi canı gönülden kucaklıyorum, tebrik ediyorum. Ahmet Sarı'yla bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında birçoğunuz doğmamıştı muhakkak. Bursa'da Türkiye Şampiyonası'nda altmış sekiz kiloda yarışıyorum. Türkiye ikincisi oldum. Ahmet Sarı'yı tanımıyorum. Dediler ki İstanbul'dan bir çocuk daha var. Çakı gibi çok sağlam. O da kırk beş kiloda birinci oldu. Ben ikinci olmuştum orada. Adını öyle duydum. O gün selamlaştık. Arkadaş olduk ve bir daha ayrılmadık. Bir gönül dostuydu. Ara sıra sporcular malum yaramazlık yaparlar. Hakemlere itiraz ederler.
Kendi maçtaysa orada, değilse telefonla arardım. Ya senin sporcu şöyle yapmış, ben onun canını okurum, hocalarım nasıl saygısızlık yapar derdi. Birçok aradığım hoca da ama hocam şöyle olmuştu böyle olmuştu derdi. Ama Ahmet Sarı derdi ki olur mu öyle şey, ben onunla hemen konuşurum. Bu çok hoşuma giderdi. Çok hatıraları var bizde. Allah rahmet eylesin. Ahmet'i seviyordum ama rahmetli olduktan sonra ne kadar çok sevdiğimi farkına vardım. Bunu bilmiyordum, o zaman öğrendim. Eşlerine sabır diliyorum. Allah'tan rahmet diliyorum. Gerçekten bir gönül dostuydu. İyi bir arkadaştı. Eğer başımıza bir hal gelse, Ahmet de bunu duysa uçarak geleceğinden emin olduğum bir arkadaşımızdı. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Ve Allah rızası için hepinizden birer Fatiha diliyorum. El Fatiha.
Spor Genel Müdür Yardımcımız Sayın Tamer Taşpınar Bey'e teşekkür ediyoruz. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere turnuvamızın düzenlenmesinde büyük katkıları olan Pendik Belediye Başkanımız Sayın Doktor Kenan Şahin Bey'i mikrofona davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Değerli Federasyon Başkanımız, kıymetli Spor Genel Müdür Muavinimiz, federasyonumuzun değerli yöneticileri, değerli hakemlerimiz, sporcularımız, antrenörlerimiz ve değerli Ahmet Sarı'nın saygıdeğer eşi, sevgili gençler, sevgili sporcular.